Arkadaşlar merhaba. Çalışmalarımızın artık ilerlediği bir dönemdeyiz. Ee, ilk dönemi bitirmek üzereyiz esasında Ocak ayı itibariyle ilk dönem ocağın yarısı itibariyle bitti gibi düşünebiliriz. Artı yılı da bitiriyoruz. Zor bir yıl geçti. Pandemi vardı. Sokağa çıkma yasakları vardı. Kurslar açıldı, kapatıldı. Okullar açıldı, kapatıldı. Bu arada Milli Eğitim'in üst üste açıklamaları oldu. Bu konuda bizler neler yapmalıyız? Nasıl tavırlar almalıyız? Ne yaparsak doğru olur? Şu an T Y T'de ve A Y T'de nerelerde olmalıyız? Şimdi bunlar üzerine konuşacağız. Üzerine konuşacağız. Öncelikle M E B'nin açıklamasını bir okuyalım. Bakanlıktan yapılan açıklamada merkezi sınavların kapsamında bir değişikliğin söz konusu olmadığı ve öğrencilerin tüm müfredattan sorumlu olacağı belirtildi. Süreçle ilgili ilerleyen aylarda önemli bir değişiklik olması durumunda konunun tekrar değerlendirilebileceği, öğrencilere sınava hazırlık sürecinde destek kaynaklar sunulmaya ve bu alandaki bütün ihtiyaçların karşılanmaya devam edileceği ifade edildi. Şimdi önemli bir değişiklik olması durumunda sürecin tekrar değerlendirileceği ama şu an için müfredatın tamamının çıkacağı söyleniyor. Şimdi önemli bir değişiklik ne olabilir? Tabii onu bilemiyoruz. Her an çünkü Türkiye'de önemli bir değişiklik olabilir. O yüzden bizler hani bütün konular çıkacakmış gibi işimizi sağlam kazığa bağlayalım arkadaşlar. Öncelikle hangisi acaba bizim için daha iyi olur? Bütün konuların çıkması mı çıkmaması mı? Şunu söyleyeyim arkadaşlar, bütün konuların çıkması bizim için çok çok daha iyi olur. Her seviyedeki öğrenci için söylüyorum bunu. Yapacağınız netlerin bir anlam ve önemi olur. Yani yapacağınız netlerin puanları yüksek olur. Diğer türlü hani arabanın tekerlek dönüyor, patinaj yapıyor ama ilerlemiyor gibi bir hissiyata girersiniz. Sınavda yaptığınız netlerin sizin istediğiniz sonuçları getirmediğini görürsünüz arkadaşlar. Ama burada yapacağınız her çalışma daha anlamlı olacaktır. Bütün konuların çıkması çok daha sağlıklı bir değerlendirmeye neden olacaktır. O yüzden de inşallah bu böyle devam eder ve tüm konular çıkar. Hem bunu L G S hazırlık için söylüyorum hem de Ö S S hazırlık için söylüyorum arkadaşlar. Sizin için Y K S hazırlık için söylüyorum. Yani sizin için tüm konuların çıkması iyidir. Bizim peki neler yapmamız lazım? Bir kere çalışmaların belli aşamaya gelmiş olması lazım. Arkadaşlar şu an geçmişe yönelik tekrarlar da yapmalıyız. Artık Haziran'dan itibaren belki çalışıyoruz. Belki Ağustos'ta başladık çalışmaya, bilmiyorum ama Aralık ayına geldiğimizi düşünürsek artık geçmişe yönelik tekrarlar yapma zamanı. Peki bunu en güzel nasıl yaparız? Mesela yaprak testler var piyasada satılan her branştan. Ben matematik adına konuşayım. Matematikten örneğin kırklı yaprak testler var. Siz bu yirmili kırklı yaprak testleri alıp her konudan bir test iki test bulunuyor bunlarda. Bunları hızlı bir şekilde çözerek, işlediğiniz yere kadar olan kısmını çözerek iyi bir tekrar yapabilirsiniz. Şu an A Y T'de de arkadaşlar ilerlemeye başlamış olmalıyız. Örneğin matematik özelinde nerede olmalıyız?
Ee, en azından matematik özelinde problemler bitmiş olmalı. Belki kümeler ve fonksiyonlar da T Y T anlamında bitmiş olmalı. Esasında problemlerin bitmesiyle beraber ya da kümelerin bitmesiyle beraber biz sadece T Y T'de çıkan konuları bitirmiş oluyoruz. Bundan sonra T Y T için çalışacağımız matematik konuları hem T Y T'de hem de A Y T'de çıkan konular oluyor. Yani kümeler, fonksiyonlar, polinomlar, bunlar her iki bölüme de hitap eden konular. Sizler problemlerin sonuna gelmiş olmakla beraber esasında T Y T'nin yüzde doksanını bitirmiş oluyorsunuz ki şu anda bunları bitirmiş olmalıyız. A Y T'den üç dört konu en az, yine matematik anlamında söylüyorum, bitirmiş olmalıyız. Geometride açılar, üçgenler, üçgenlerle ilgili işte açıortay, kenarortay, alan, benzerlik, dik üçgen, özel üçgenler hepsi bitmiş olmalı ve çokgenlere girmiş olmalıyız. Okullar için arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum. Mart'tan önce okulların açılmasının çok zor olduğunu düşünüyorum. Yavaş yavaş aşılanma başlayacağı söyleniyor ama bu ne kadar etkili olacak? Ne kadar insana yapılabilecek? Aşılar ne sürede Türkiye'nin büyük bir kesimi, en az yüzde altmışına aşının yapılmış olması gerekiyor imiş. Onun için Mart'tan önce okulların açılmasının zor olduğunu göz önüne alarak çalışmalarınızı buna göre yapın. Ben Ocak'tan sonra yeni bir kararla okullardaki tatilin uzatılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki tersi de olabilir ama bu bir tahmin. Ve bu esasında Mart'a kadar olan dönemi üniversiteye hazırlık öğrencilerimiz çok çok iyi değerlendirmeli. Çünkü okulun olmadığı dönem bizim üniversite hazırlığımız için çok daha iyi bir dönemdir. Çok daha zamanımızın olduğu bir dönemdir. Mesela şimdi hafta sonları arkadaşlar komple sokağa çıkma yasağı var. Evdeyiz ve çok güzel ders çalışabiliriz. Onun dışında öğrencilerin saat on üç ile ancak on altı arasında dışarıya çıkmaları serbest. Esasında bunların hepsi bizim için bir avantaj. Yani hiçbir şekilde arkadaş etkisiyle de olsa dışarı çıkamayacağımızı gösteriyor. Oturalım, programlı bir şekilde dersimizi çalışalım. Yani evde zamanlarımızı boşa harcamayalım arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, yani deneme sınavı fetişistleri var diyeyim ben. Biz deneme sınavı çözsek olur mu? Ama bu şu an bile değil. Bakın sezon başına itibaren ben deneme sınavı ile üniversiteye hazırlansam olur mu? Bunu defalarca söyledik. Deneme sınavı ile üniversiteye hazırlanılmaz. Deneme sınavıyla ders çalışılmaz. Deneme sınavı netlerimizi yükseltmez. Deneme sınavı sadece denemedir. Kendimizi denemedir. Şu an için haftada bir yapılan deneme sınavları son derece yeterlidir. Ama bunlarla ilgili netlerini e, arttıracağını düşünen varsa, yani ben deneme çözerek çalışacağım, bu şekilde netlerimi arttırırım diyen varsa o şekilde yapsın. Onlarla seneye yine konuşmamıza devam ederiz. Arkadaşlar bu arada ümitsizliğe de kapılmayalım. Herkes her çalışmasının muhakkak karşılığını alır.
Çalışmalar er ya da geç muhakkak karşılığını verir. Sonuçların geldiğini görürsünüz. Burada önemli olan ümitsizliğe ve moralsizliğe kapılmadan çalışmalarımıza devam etmektir. Muhakkak gelişmeyi bir şekilde görürsünüz. Denemeleri kötü geldiği için büyük bir moral bozukluğu yaşayan ya da motive olamayan öğrenciler için ben şunu söylemek istiyorum. Bakın, boksörler ringde yere düştükleri zaman maçı kaybetmiyorlar. Ne zaman kaybediyorlar? Tekrar ayağa kalkmadıkları zaman kaybediyorlar. Ayağa kalkıp maça devam ettiklerinde en son kazananı görüyoruz. Onun için ayağa kalkın. Her denemeden sonra eğer kötü geldiyse ayağa kalkın ve tekrar çalışmaya aynı hırsla ve azimle devam edin. Maçı kazanan siz olun. Ama yerde kalırsanız kaybedeceğiniz kesin. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum.